Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Battlefield 4'ün yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Kameraman da Ejin var. Hadi bakalım Ejin, konuşabilirsin.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle
Bugün sizlerle
Battlefield 4'ün
Battlefield 4'ün
yeni bir bölümüne hoş geldiniz.
yeni bir bölümüne hoş geldiniz.
Arkadaşlar videoyu 15 dakikadan fazla çekemem çünkü 15 dakikadan fazla olunca istiyor ki hesabınızı doğrulayın. Ben de bu sorunu çözemedim. Çözmeyi bilen arkadaşlar varsa yorumlara yazsınlar.
Sonra ben çekeceğim arkadaşlar.
Sonra ben çözeceğim arkadaşlar diye bir de. Çek bakalım, hadi çek. Ding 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 ding.
Abi oturabilir miyim?
Otur, niye oturmuyorsun ki zaten? Ama görüntüye bir bakayım ben. İyi. Şöyle azıcık üste çek. Şöyle yapayım. Böyle tut. Hemen bunu geçelim. Şöyle pufunu çekeyim ben. Allah. Al gitti. Bu iş oturabilirsin istiyorsan buraya. Gel. Hem yüksek yüksek açıdan çekmiş olursun hem de böyle. Evet arkadaşlar, bu sorunu çözerseniz yorum konuşamadım. Yorumlara yazınız arkadaşlar. Hemen girdik arkadaşlar. Arkadaşlar geçen bak görüntüden çıkıyorsun hiç fark etmiyorsun böyle bir şey, tamam?
Tamam.
Fark et. Tripodu da getirebilirim istiyorsan. Getireyim mi? Tripod, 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 tripod.
Yeşil olan şurada.
Buradaymış. Getir. Ah. Hı.
Abi o ip neden var? Şuradaki söyle.
Kolaylık olsun diye tut hadi. Hadi bakalım. Görüntüden çıkma yeter benim için. Birazcık aydınlık oldu sizin için de hemen şurada başlayalım. Bindim. Bin. Oba.
Bilmişsin.
Her zamanki gibi bug oldu.
Şu sesler bir gelsin. Dur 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 helikopter. Allah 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 Allah. Trick shot, trick shot, trick shot. Allah fikmir. Ah ah yeni yeni yeni.
Patlattı.
Ya aga ya yapma şunu. Tank almak en iyisi.
Aynen. Zaten sana havada sözü.
Nece konuşuyor nece ya? Neyse bindik işte. Ay ben şu hamburger SV'yi biliyorum ya. Geçen aynı server'a düştük arkadaşlar. Adam helikopter için bekliyor böyle, tamam mı? Oyunu resmen helikopter için almış. Bekliyor helikopteri, tam alacağım helikopteri kendisi alıyor. Öyle bir sinir oluyorum ki şu adama. Götür la beni eşek. Dur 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 dur. Tara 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 tara.
Vay taramalıymış bu.
Dare dare da da sürmeyi bilmiyorum.
Taramaymış bu.
Dare dare da.
Güzel bir silahmış.
Mama mama gomeni o ey. Snoop Dogg. Neredesin lan? Köpek helikopter. Düştü. Anne. S.
S-A-N merhaba.
Kaldıracağım mı arkadaş şunu? <laughs> İn in.
Abi
İn la in in. Şöyle kubişim yukarıda tutsana ya.
o sürene bir ateş et.
Oh be, kaldırdı sonunda. Abi kaldırmayı bilmiyorsunuz.
Atarama mı?
Oynamayın şu oyunu, kaldırmayı bilmiyorsanız.
Oy.
İşte şu üstte tut bak.
Abi o sürene bir ateş edersen iyi olacak.
Ölmüyor ki kubişim, benim takımımda hep de bana böyleler geliyor. Tank mı yok. Bu ne? Al bunu ya. Uğraşmayacağız. Burada bir eşek var. Allah Allah Allah. Lan. Ha bizimki şey demiş. Yürü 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 yürü. Allah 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 Allah. Allah fikmir. Aa. Oğlum. Ya.
Oradaki ip neydi ya?
Neyse çarptık, bir şey olmaz. <coughs> Ölüyorum.
Hadi be. Arkadaşlar helikopteri gördünüz mü? Bilmiyorum ama helikopter vardı. Onu almak için bekliyorum. Almışlar tabi.
Bunu alma.
Şimdi helikopteri almışlar. Normalde gözüküyordu haritada. Bilmiyorum görebildiyseniz de. Böyle çıkmayalım alandan o. Oyunu oynamayı unutmuşum. Biraz boost yapalım. Şu çatıya uçmaya deneyeceğim. Allah fake mi? Dur düştüm.
Uçamadın. Ama merdivenden çıkıp uçabilirsin.
Bizden. Çili pom pom pom. Çili pom. Çili. Çili de yavrum çili. Aga ya. Çili pom bom bom. Çili de bom. Arabamız olacak. Arabamıza binelim. Ve gidelim. Biraz da şöyle bak. Kızdan adamım. Vuhu. Pislikler. Aa düştü. Aa. Kubişim kaç dakika olmuş? Daha 7 dakika olmuş. Aga hiç adam yok ya.
Aynen, niye yok acaba?
Niye yok acaba? Bize denk gelmiyor. Normalde var da bize denk gelmiyor.
Aa, tank.
Çatışma var bir yerde de.
Abi tank almalıydım.
Kubişim helikopter var.
Aa, o ne yahu? Uçak mıydı o?
Ya öf olmaz olsun ya. Jeti de şey de patlattılar ya. Kim atıyorsa geliyorum lan oraya.
Jeti de ve uçağı da patlattılar. Seni öldürecekler.
Taramalı yok ki. Alıyorum ben taramalıyı. Artık sniper'dan sıkıldım ya. Alacağım taramalıyı.
Taramalı al, tara her şeyi.
Şey, neydi onun ismi?
Evi de tara, uçağı da tara.
Hızlı şey alıp hızlı şey yapmaydı da helikopter aldık.
Z.
Gel la buraya. Eşek seni.
Abi o ne?
O bu mu?
Şöyle giden evin üstüne.
Bu mu? Şu önde giden. O şey gubişim.
Ne?
Gel la buraya. Gel la.
Kom. Bir patlamat. Teslimat.
Uuu çıtır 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 çıtır. Hadi bakalım sizi bir şaşırtalım.
Hangisi sensin hiç bilmiyorum ama.
Seni ateş ediyorlar ha. Of. Patlattılar seni.
Takla atacaktım da bizde adam yoktu arkadaşlar. Sıkıntı ne yani. Allah, yine küt lafını kullandım.
Tire.
Yine küt lafını kullandım. Sıkıntı ne. Taktım arkadaşlar şuna da. Alalım, reportmuş. Silah güzel silah ya. İnecek başka bir yer bulamadım adama bak. Biraz çatışmaya gidelim. Gel lan buraya eşek. Tut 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 tut. Allah. Ben o ağacı oraya koyanım.
Onları herkes dikti. Biliyorsun değil mi?
Herkes dikti. Benim birinci sınıf hala hiç birinci sınıf. Sıfır çıktı, sıfır çıktı, sıfır çıktı.
Tren yerlerinden git. Tren senersin sonra. Oha olacağı olur.
Hayırdır la, burayı kim işgal etmeye gelmiştir?
İsal etmeye sen gelmişsin bile.
Evet.
Tara.
Alırım isabetini böyle. Ya öf!
<laughs> İsabetim derken oldu, olacağı oldu.
Ya bir gidin ya. Adam öldürdük, adam mayın koymuş helikopterde. Şansa bak, ben de gidiyorum oraya basıyorum. O helikopteri aldık. Pist, gelmek isteyen varsa yani şimdiden söyleyebilir.
Rim.
Sen nereye indiriyorsun lan uçağını? Eşeğe bak. Allah!
Sen indiriyorsun onu.
İndim indim.
Değil mi?
Ne oldu göbiş?
Sen indiriyordun o helikopteri.
Yo.
Asla düşen kimdi? Abi. Son 32, 33, 34,
Daha 11 dakika oldu herhalde.
35, 36. 30 geçmiş.
Yok mu aga ya? FPS'de oynamak istiyorum da. Gel la buraya. Eşek! Vudu du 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 çıtırt.
Ne zaman videon bitecek? Benim videoma da geliyor sıra. Az kaldı.
Gelsin. Vudu du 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 du.
Ben Minecraft çekeceğim ha.
Çıtırt. Minecraft telefondan mı çekmeyi düşünüyorsun?
Evet. Çekeceğim.
Allah tank! Allah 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 Allah. Bizimmiş de. Oyun niye bu kadar drop yiyor?
Torrak değil.
Drop onun ismi. Kilitlendi biri bize. Gel la buraya.
Allah.
Oh. Çok uykum var. Söyle. Oh.
Adam böyle alırlar koçum.
Oh.
Tank bebeğim gel buraya. Geberin lan. Ay yürü aga ya. Düşürdü helikopteri salak. Neyse ayrılalım şu tanktan, yürü.
Ben olsam tanktan hiç ayrılmazdım.
Bu biçim kaç dakika olmuş? 13 dakika.
Az önce böyle geçti abi. Yemin ederim az önce böyle geçti.
Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Like atmayı unutmayın. Şöyle like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.
Görüşürüz.
Hop.
Kalın.
Lan dur, gitmedi.